Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Video başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bugün size A yüz bir'den Onvo Link marka çubuk blender tanıtımı yapıyorum. İnce uzun bir kutusu var. Kutusunu aldım. Şu an kutusundan çıkaracağım. Tamamıyla beyaz renkli, jelatinden de aynı anda çıkardım. İki kademeli, iki tane üstte tuşu var. Siyah iki tane tuşu var. Bir normal hız, iki turbo hız kademesi olarak iki kademeli. bin beş yüz watt gücünde bir çubuk blender. Tamamıyla beyaz renk. Paslanmaz çelik dört bıçak blender ucu. Bazı blenderlerin ucu iki bıçak oluyor. Bu dört bıçaklı, tutma yeri güzel, siyah. A yüz bir aktüel ürünü olarak satılıyor. İçinden kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. iki yıl garantili zaten. Fiyatı iki yüz otuz dokuz T L. Üstte bir de herhangi bir asma için bir aparat kısmı var. Yani ayak altında durmuyor. Bir yere asıp durabiliyor o şekilde. Bu video ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.